Evet arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte e, şimdi bunun nasıl kullanıldığına bakacağız. Yani e, nasıl desem, e, O B S nasıl kullanılır ona bakacağız. İlk olarak arkadaşlar O B S'mizi indireceğiz. E, Ben tam indirden, tam indirden yazarsınız ya da ben size linkini veririm. Ee, işte bundan sonra arkadaşlar e, geriye yapmanız gereken kurmak ve ayarları yapmak. Şimdi burada sipsiyah, yani bu hiçbir şey olmayacak. Burası sipsiyah olacak siz. Ee, mesela şu anda ben ekran kapatmayı, ekranı kapatırsam şey donacaktır. Böyle kalacaktır bu bölge. Ama e- eğer ekran yakalamayı açarsam e, bakın gördüğünüz gibi mouse'um hareket ediyor. Çok da güzel yani bence. Ee, buradan videonuzun nasıl göründüğünü de, yani göründüğüne de bakabilirsiniz. Ee, o yönden de kaliteli bir uygulama yani. Ee, güzel. Arkadaşlar e, yani ben şimdi tanıtacağım bu uygulamayı size. İlk olarak arkadaşlar e, bu canlı yayın yapmanızı da sağlayan bir uygulamadır. Yani pardon, daha doğrusu program diyelim. Programdır. Ee, peki bunu nasıl kullanacağız? İlk olarak burası boş gelecek arkadaşlar. Buraya sağ klik yapıp ekle derseniz buradan da şu hepsin, hepsinden birini seçersiniz arkadaşlar. Ee, orada size çıkacak. Bu arada arkadaşlar programın açılımı Open Broadcaster Soft, Software olarak e, geçiyor. Arkadaşlar şimdi oyun oynarken mesela videosunu çekeceksiniz, canlı yayın yapacaksınız ve ekranı sipsiyah çıkıyor. Bunu e, nasıl çözeceksiniz? Buraya ekle deyip işte ilk olarak e, pencere yakalamaya basıp onu alta atacaksınız. Sonra yani en sonunda oyun yakalamaya basacaksınız. Bu şekilde ekran, bu böylece oyun yakalama ekran yakalamanın üstünde olacak. Bu ne işe yarayacak derseniz, hadi tamam biz bunu yaptık, tamam. Peki ne, bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar ne işe yaradığını hemen söyleyeyim. Şimdi e, gördüğünüz gibi bu şurada, tam şurada. E, bu arada ben de kasmıyor ama videoda kasıyor. Şu anda görebiliyorum yani. E, neyse. E, arkadaşlar işte burada tam burada sizin siz şeyi görüyorsunuz. Ekleyi görüyor. İşte e, yani nasıl desem e, hani ya o kadar önemli değil de. Arkadaşlar eğer ekran yakalamayı oyun yakalamanın üstüne atarsanız, yapmanızı tavsiye etmem. Oyunu göstermez, sadece ekranı gösterirsiniz. Böyle eğer canlı yayın yapıyorsunuz, e, adamlar sizin ekran monitörünüzü izler, siz orada oyununuzu oynarsınız. Adamlar hiçbir şey anlamaz. Hiçbir şey, gıdım bir şey anlamaz. E, bu yüzden yapmanızı tavsiye etmiyorum böyle. Yapmayın da zaten. Ya da videodaysanız boşuna gider videonuz. E, yani şu anda mesela ben LoL'ü açtım desek açılacak. Yani eğer bunu ekran yakalama üstünde olsaydı LoL gözükmeyecek. Ama şimdi açarsam eğer hiç e, bir sorunumuz olmaz. Bildiğiniz oyunumuz ekranın yine önünde kalır. <clears throat> Ve aşağıya iner. Yani ekran aşağıya iner. Ee, şimdi bu tabii ilk bilgisayardan video. Neyse. Yani bu uygulamada çok fazla tanıtacak bir şey yok. Bu işe yarıyor. Normal video, video da çekebilirsiniz. Twitch'ten ya da herhangi başka bir yayın yerlerinden, YouTube hariç. Ee, bir de YouTube'da bir var mı bilmiyorum ama e, yani onlar haricinde hiçbir şekilde siz e, şey yapamazsınız. Arkadaşlar Twitch ve birkaç tane bayağı yani bir seçenek veriyor. İstediğiniz birçok yerde siz e, bu şekilde şey yapabilirsiniz. E, yani şimdi ben sadece bunu anlatmak için e, buradaydım. Yani bunu anlatmak için bu videoyu çektim. Zaten bu videoda şu anda O B S'den çekiyorum. Ben de kendimden de çekebilirim. Ama onu kullanmayı şu anda istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.